Ya lütfen lütfen Ken. Bak ben her şeyi aldım, her şeyi düşündüm. Hiç üşümeyiz ne olur.
Barbie bu havada ne kampı? Çok soğuk.
Ya üşümeyiz. Ben battaniye, yorgan, her şeyi aldım. Bak tek bir valizle gideceğiz. Lütfen.
Of Barbie tamam. Gidelim de görelim günümüzü. Ne diyeyim ki ben yani? E ben o zaman valizi arabaya götüreyim.
Dur dur. Arabayla gitmeyeceğiz ki.
Ne oldu? Ne?
Yürüyerek gideceğiz. Ya zaten buraya en yakın kamp alanına gideceğiz. <laughs> Yürüyerek gidelim.
Barbie bir de yürüyerek mi gideceğiz? Of işe bak.
Hadi hadi.
Ay. Barbie acele etmekten kıyafetinin dikkatine bile varmadın. Yani tişörtle mi geleceksin Barbie?
E, yürüyerek gideceğiz ya. Terleriz zaten, sıcak olur. Bir şey olmaz. Hadi hadi.
Ah Barbie. Heh, bavulu da unutalım tam olsun değil mi?
Sen alırsın.
Ha. Hmm.
Barbie'yi arıyorum arıyorum ulaşamıyorum. Üf, evdeler mi acaba? Gerçi arabaları burada, evdedirler herhalde. Barbie! Ken! Benim, açın kapıyı. Oo, havada soğuyacak galiba daha da. Üf, niye açmıyorlar kapıyı bunlar? Ken! Barbie! Ay başlarına bir şey mi geldi acaba? Komşularına bir sorsam iyi olacak. Roller'e sorayım. Roller! Roller! Geldim, geldim. He? Ayşe, ne oldu? Merhaba, şey, Barbie ile Ken'e ulaşamıyorum. Galiba evde de yoklar. Komşularınızdan haberiniz var mı diye soracaktım. Ha, onlar mı? Şey, Barbie geçen gün kamp falan diyordu ama herhalde Ken'i ikna etti. Kampa gitmiştir onlar. Kamp mı? Bu havada mı? Ee, peki neredeki kamp alanına gittiler biliyor musun? Ee, buraya yakındı ya, neydi adı? Heh, Doğa kamptalar. Doğa kamp alanı. Tamam, teşekkür ederim. Ben oraya gideyim. Hadi şu rampayı çıktık mı vardık demektir. Oh, ateşim çıktı ya. Nasıl da terledim. Oh, oh.
Kolaysa bu rampayı sen çık Barbie. Bavulla yani. Canım çıktı.
Heh, heh.
Ay, burası çok güzel. Ken, bak bu ağacın altına çadırımızı kurabiliriz.
Oh, heh, heh. Tamam Barbie, tamam. Heh, heh. Çadır burada. Barbie. Bu yazlık çadır. Ah Barbie ah. Ben sana dedim Barbie. <laughs> Donuyoruz burada, donuyoruz.
Üşüyorum. Ken, ne yapacağız? O kim gelen?
<laughs> Biri geldi, biri geldi.
Heh, İşte buradasınız, buldum sizi. Arkadaşlar, siz burada ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Bu havada ne kampı?
Ayşe iyi ki geldin. Ben Barbie'ye dedim ama dinlemedi beni.
Ama ben ne bileyim bu kadar üşüyeceğimizi bilmiyorduk ki. Arkadaşlar, akşama fırtınalı kar yağışı bekleniyor. Hiç mi hava durumuna bakmadınız? Hadi karavan olsa neyse de. Kış gününde kamp ne? Hadi toparlanın gidiyoruz. Zaten arabasız gelmişsiniz. Hadi hadi.
İşte bu çok mantıklı. Kalk Barbie kalk. Ayaklarımı hissetmiyorum.
Uy, ellerim buz gibi oldu. Geçin oturun şöyle. Geç.
Tamam tamam tamam.
Aa, arabanın içi sıcakmış.
Oh, oh, sıcak sıcak.
Bir an önce eve gidelim de ısının. Delirmiş olmalısınız yani. Ay, geçin oturun. Sıcacık evinizde. Aa, uh, hayır yani ben gelmesem ne yapacaktınız? Telefonlarınıza da ulaşamadım.
Barbie sen telefon da mı almadın yanına? Biz bütün gece ne yapacaktık? Nasıl dönecektik geri? Ha? Ayşe gelmese ne yapacaktık?
Sen neden almadın ki? Uy, hala ayaklarım üşüyor. Üşür tabii. Neyse ben size sıcak bir çay koyayım da içiniz ısınsın. Bir daha da hava durumunu kontrol etmeden kampa falan gideyim demeyin yani. Hele ki yazlık çadırla. Hadi görüşürüz.
Duydun değil mi? Duydun.
Kara karavan alırız. Onunla gideriz biz de o zaman.
Of Barbie.
Ay.